Selamlar arkadaşlar. Son günlerdeki tartışmalardan birisi de namaz kılmayanların kırbaçlanması konusu kıymetli arkadaşlar. Şimdi bu nasıl olacak, neye göre olacak? Bence AK Partili imamların çok derli toplu bir çalışma yapıp adil bir karar vermeleri lazım. Hani bana soracak olsanız öldürme işi biraz abartılı olur. Yani sırf namaz kılmadı diye öldürmek doğru değil. Namaz kılmayanlara kırbaçlama cezası verilebilir. Fakat bu kırbaçlama neye göre olacak? Bekçileri toplayıp eğitmeniz lazım. Yani sabah namazıyla yatsı namazı eşit değil. Biri 4 rekat, biri 13 rekat. Arkadaşlar şimdi sabahla ikindinin cezası aynı olmaz. Şöyle bir ölçü yapılabilir. Sabah namazlarında 4 kırbaç, işte akşam 5, yatsı 13 kırbaç gibi. Belki cumaları sokakta dolaşan ya da dükkanını açanlara 40 kırbaç vurulabilir mi? Ama bunu işte baştan kara yapmamak lazım. AKP'li imamların bir araya gelip Diyanet'in, çarşambanın, menzilin, şimdi çarşambaya göre 40 kırbaç olur, menzile göre 50 kırbaç olur. Tarikatlere göre ayarlamak lazım Diyanet'in başkanlığında. Başka bir konu daha var. Şimdi Afganistan'a mı benzeyeceğiz, İran'a mı benzeyeceğiz, Arabistan'a mı benzeyeceğiz? Bunun da karara bağlanması lazım. Yani Afganistan'da, yani biz Afganistan olma yolundayız da şimdi Afganistan'da biraz ağır mı olur acaba? İran gibi mi olsak? Yani bu kırbaç işi İran'da çok var. Bence bu kırbaçlama fikrini bir değerlendirin. Tabii konuya benden başlayabilirsiniz. Ben kılmayacağım. Kırbaçlasanız da kılmayacağım ama benim dışımda da kılmayanlar var Türkiye'de. Yani bu konuları hafife alan. Şimdi hocalarımız, AK Partili imamlarımız bunun doğru olmadığını düşünüyorlar. Öldürülmesini falan düşünüyorlar. Öldürme ağır olur. Yani kırbaçlama aranızda anlaşın. Namaz kılmayanları bekçilerimiz sokakta. Bekçileri de eğitmeniz lazım ama şimdi adam sabah namazını kaçırmış 10 kırbaç olmaz yani. Sabah namazının cezasıyla akşam namazının cezası aynı olmaz. Dolayısıyla da o kırbaçlama sayılarını falan ayarlayıp Diyanet İşleri'nin açıklaması lazım. Aman bunları tarikatlardan habersiz yapmayın sakın. Yani tarikatlar anlaşmazlarsa aralarında sıkıntı çıkar. Çarşambaya göre hareket etmeyin sadece. Menzili de FETÖ'yü de ciddiye alın.
Sanki FETÖ'cüler kırbaçlamaya karşı geleceklermiş gibi ama onları da dahil edin. Anlaşın aranızda. Çünkü yani böyle tarikatlar arasında kavgayla mavgayla girerseniz chp gelecek. Aman dikkat edin. CHP'yi yenmek için FETÖ'yle de işbirliği yapın, Menzil'le de işbirliği yapın, Çarşamba'da bir araya gelsin. O Süleymancılarla da yan yana gelin. İşitçileri atlamayın ama işitçilerin Türkiye'deki sayısı çoğaldı. Şimdi dünyanın dört bir yanından Türkiye'ye en az 500 bin işitçi geldi. Irak'taki tüm işitçiler Türkiye'de toplandı. Suriye'deki işitçiler Türkiye'de toplandı. Afrika'dan da geliyorlar. Afganistan'dan yani en az 300-400 bin kişi işitçi Türkiye'de toplandı arkadaşlar. IŞİD'in fikrini almaz işbirliği yapmazsanız eğer işitçiler kafa kesme yoluna gidebilirler. Allah muhafaza. Şimdi öldürmenin de bir şekli şemaili var. Kafa kesilerek de çok tehlikeli olur. Bu işitçilerle siz aranızda anlaşırsınız. Onları ikna edin. Öldürmenin yöntemi... Ya bence öldürmeyin. Kırbaç cezası iyidir. Onu anlatın işitçi kardeşlerinize. Aranızda da sorun çıkmasın. Bir kırbaç sayılarında anlaşın. Namaza gitmeyenler, fes takmayanlar, cübbe giymeyenler, efendime söyleyeyim, kırbaçlansın. Cumaları da 40 kırbaç deyin, efendime söyleyeyim. O şekilde bir ayar verirseniz öldürmekten daha iyidir. Yani lazım bunlar, yani sizin ihtiyacınız var. Sizin mallarınız, mülkleriniz var. Yani bu kölelerin çalıştırılması lazım. Bunları yani toplumun geri kalanını köle olarak, karıları da cariye olarak alın yanınıza. İşte 8-10 tane cariye alırsınız. Sağda solda Kur'an kurslarında çoluğa çocuğa tecavüz etmek zorunda kalmazsınız. Bizim karıları kızları cariye yaparsınız. Erkekleri köle yapar, çalıştırırsınız. Onun için boşa öldürüp harcamayın. Yani işinize yarar bu toplumun namaz kılmayanları. Değil mi yani? Şey yapmayın, ticari düşünün birazcık. Kırbaç fikridir. Yani gerçi onları köle yaptıktan sonra zaten yanınızda öldürme hakkınız da var. İşte bir orta yol bulun, tüm tarikatlar yan yana gelin. FETÖ, işit, Menzil, Çarşamba, Süleymancılar, Acimendiler falan aranızda anlaşın arkadaşlar. Saygılar sunuyorum.